Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar ES oynayacağız. Abi ben bunu hileli yüklemiştim bu arada. <laughs> Paraya baksan oğlum. Para kimse ödüyor amına koyayım. <laughs> Şaka şaka. Okulda oynayak mı lan? Hiç okulda oynamadım. Okulda oynayacağız. Müzik gitti. Neyse, normalde oynayak. Hangisi olsun? Şimdi ben bunu istemiyorum. Ursula göt veren şu olsun bak. Şu. Buraya resim fotoğraf koyacağız değil mi? Bu cihazda fotoğraf ve resim sayısı. Ver hadi ver. İzin ver. Galeriye gideceğiz. Korkuyorum ama galeriden hemen bir şey çıkabilir. Lanet olsun. Kendi Cem Karaca'nın fotoğrafını koyayım mı amına koyayım? <laughs> Şu bak, şu fotoğraf çok iyi ya. Bak bu mükemmel çıkmış. Ben bu fotoğrafı koymak istiyorum. Nerede fotoğraf? Fotoğraf nerede? Yarrak. Lan. Ya oyun donmuş ya. Üf, oyun dondu aman. Çık. Bir daha gireceğiz mecburum. Çık buradan. Bir daha gireceğiz. Lanet olsun. Öf. Tamam boş ver ya. Onunla uğraşamam. Ne uğraşacağım oğlum? Çok da şeyim değil biliyor musun? Anlıyorum. Çok anlıyorum ama. Bu değil. Ya ne oluyor? İptal ya. Okul. Charlie olmasın yok. Şu it olsun. Nerede o it? İt. İyi olmasın o. Onu sevmem ben. Oyna. Az yüklü değil. Ya illa köşk oynayacağız ya. Tamam köşk olsun lanet olsun tamam. Charlie oyunu. Devam et. İlla köşk oynayacağız. Köşk oynamak istemiyorum abi ya. İstemiyorum. Şunu azıcık küçülsene. Tamam. Lanet olsun ya. Sabahtan uğrattım.
Ben bir fidana dım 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 dedim mahmur musun? Dedi ki yok yok. Akellerin bom bom kınalı. Dedim bayram mıdır? Korkuyorum. Nerede bu göt? Tam burada. Tam bu katta lan. Ha, şimdi önüme çıkacak bir daha. Dengeleyebilirdim. Girmedim. Ahlaklı bir insanım ben çünkü. 20 tane bulacağız. 20 tane nereden bulayım ben sana 20 tane? Üf. Akellerin bom bom kınalı. Dedim bayram mıdır? Söyledi yok yok yok. Nerede lan bu? Nerede lan bu aman Müstef? Kamil gelene kadar. Nerede? Nereden gördü? Gördü. Çok korktum biliyor musun? Oğlum kalp krizi geçiriyordum lan. Oğlum altıması çok çok korktum biliyor musun ya? Şimdi görür görür görmesin. Bir de bu ışınlanabiliyor ha. Öyle, bak mesela buradan giriyor. Öbür taraftan çıkıyor mal gibi. Korkutucu yani bu, anladın mı? Ya tipe bak. Aşağı iniyor, aşağı yürüyor, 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 aşağı iniyorken bu ağzı yardır ya, yardır ya. Durdun hata burada ya. Yavaş yavaş şimdi üst katlara, üst kat ne yani? Ananı avradını. Buradan çıkarsa burada kalp krizi geçiririm. <laughs> Şuraya gir. Burada güvendeyiz. Hiç değilse. Aa geldi. Baş belası ya. Nerede bu? Ben burada gelmez o. Başına gelmez. İçeri gelir oğlum, o korkuyorum ben bundan ya. Of ne dangalak herif bu ya. Hakellerin bu. Neyse tamam.
Cem Karaca deniyor oğlum. Cem Karaca markadır lan. Bana göre marka Cem Karaca. Kalitedir adam. Kalite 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 yap adam yani, anladın mı? Oğlum dur şimdi gelecek, girecek bize. <laughs> Bize girer. Ya ben de ahlaksız bir oyunsun sen ya. Annen yok. Aç. Ne üst kat oğlum, ne oluyor lan? Üst katta girmediğimiz yer yok. Alt kat açındadı. Tam da istediğim yer bu arada. Alt kat iyidir. Alt katta değilken bu hazır. Hı. Al şunu al al ama alsana şunu. Ne dangalak herifsin ya. Ne kamilsin ya. Yok burada. Şurada vardır. Kesin var. Çıkışı bul kaç. Kaçacağız bir dakika dur. Kaçamam şu an ama. Oğlum burada varmış aslında. Ben mal gibi uğraştım. Tamam bir dakika bu. Üst kata çıksın bu. Üst kata zaten şu anda. Hazır üst kata çıksana yukarı mal. Bende de beyin yok ha. Ben beyin yoksunum. Evet, normalde bitirdik şu an. Bu kim oğlum? Normalde bitirdik. Ama bunun aslında ben ekstrem şeyde çok hard'da bitireceğim, hard'da. Zor. Kabus. Kabusta bitirek bu lan. Bitirebilir miyiz? Bitiremeyiz. İhtimal yok. Aç, acık açam. Yüzümüze nur gelsin. Gelmesin ya da oğlum, buna parlıyoruz ya ne san. E şimdi bu abi gelir mi gelir vallahi ben korkuyorum bundan hiç. Hayır yok ya. Ne alaka lan dur. Ben buna bir küçük oynarım, çok korkarım bundan ben ya. Burada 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 burada. Oğlum çok hızlı bu yalnız ha. Çok çok hızlı, bir de bu birincisi bu bir, ikincisi kabus olduğu için şimdi bu bir de yani bir, şimdi bak burada patlar birazdan. Zortlar şimdi pırtlar. Gelmiş bile ya. Ben normalde Granny çekecektim. Oğlum cinler çalıyor. Abi de neyse. Yani normalde Granny çekecektim ben çekemedim, vazgeçtim. Mayın gelmedi amına. Ama aşağı giderken bu hazır. Aşağı gidiyorsun bak buraya pırtlama şimdi. Önüme önüme çıkarsın sen. Hiç sevmiyorum. Ben bu Charlie'yi biliyorum aslında, hiç var ben hiç sevmem. Çok keratadır bu ne? Çikolata parçacıklı kurabiyeler en az. Aşağı insene, aşağı insene ya.
Oğlum yukarıda bu, ben bu yukarıdayken ben yukarı çıkmak istemiyorum ya. Bekleyeceğiz. Geldi ha. Ne yapacağım ben onu aldım. Oğlum ne oluyor? Ya, abi, bu şey mi bu arada bu? Granny'nin yapımcısı mı? Oysa çünkü güzel yapmış onu. Yok o değilse bok gibi. Çekici o da oğlum oyun güzel de. Ne bu güncelleme falan başka karakterler gelirse abi çok iyi olacak aslında. Biliyor musun? Hep aynı karakterlerle oynuyoruz ya, biraz sıkılıyorum ben ya. Önüme çıkmaz inşallah. Önüme çıkar. Çıkar bu. Abicim beni bırak. Ay içeri gir. Aşağı inse aşağı insen oğlum sen ya. Aşağıda dolaşıyorsun normalde. Bu modda mı bir şey yok? Aşağı in lütfen. Aşağı öyle inersin. Önce kamerasını yani eski. Şuraya gir. Gir şuraya çabuk gir. Korkuyorum. Hakellerin bom geldi. Ama hazır aşağıdayken. Abicim şunu ver, şunu ver, şunu ver ya. Ver lan şunu. Ver. Tamam. 18'deyiz. Yanına çıkma desem. Ya aşağı inme bir kere, yukarı çık ya. Hep aşağıdasın ama. Aşağıda olunca ben yukarı çıkamam. Yani yukarı çıkması lazım benim aşağı inmem için. O da biraz zor yani, anladın mı? Çıkmıyor çünkü yukarı çıkmıyor. Yukarı çıksa aşağı ineceğim. Yukarı çıkmıyor ki namussuz. Ya burada mesela şu an burada. Nereye çıkıyor, nereye gidiyor? Abi ya üf, yukarı çıksa atlayacaktım aşağı.
Yukarı, yukarı. Aşağı. Yürü yürü yürü. Lan yürü yürü hadi. Ne kadar kamilsin ya. Kamil şimdi gelir buraya. Pırtlar buraya. Bu ne? Morg mu oğlum? Bu ne? Morg mu oğlum? Morga benziyor lan. Bu da depo. Sana kapılarımı ardına kadar çık. Şimdi bu dangalak buraya gelemez. Dümbük çünkü bu. Dümbelek olduğu için böyle kapıyı açamıyor. Eli var da kullanmıyor elini mal. Ya. En üstte tamam. En üst kattayken şurayı sil süpür. Yala yut şurayı ya. Burada bir yer yok. Ne oluyor lan? Kedi girdi. Ya bu salak bu. Bizim katlara dolaşıyor. Üst katlara falan çıktı bu. Rahatız da işte. Emir olmadık yerlerde dolaşıyor ya. Kamil. Gavurun dölü. Geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Dur. Çok iyi abi ya. Üf. Gavurun dölü dediğim için herhalde sinirlenmiş olabilir. Karşıma çıkma lütfen. Bu buradaki benim üst kata çıkmam lazım. Çünkü neden? Çünkü öyle işte. Ölüyordum var ya, yemin ediyorum. Çok korktum ya. İyileri bu arada benimki. Üst kata bir çık bir. Ben bizim kata çıkacağım çünkü. Ya abi bak iyi ya, lazım olduğu zaman çıkmazsın ama. Ta gidiyorum böyle en boktan boktan yerlerde dolaşıyorsun ya.
Tam kamilsin, yemin ediyorum. Bu da kamilsin ki. Hayatımda seni kadar kamil bir insan görmedim ben ya. Geliyor. Şöyle gitti. Yukarı çık, yukarı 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 çık çık çık. Aç ya. Burada lanet olsun. Nerede oğlum 3 tanesi ya? Oraya gittik, tamam. Aklıma bir yer gelmek benim. Bence bu burada bir yerde değil ya. Nerede oğlum bunlar? Yok yok. Mal yok mal. Abi malı indirmişsin. Burada da yok ya. Nerede oğlum bunlar ya? Bu ne? Mükemmel. 45. Susacağım mı? Oğlum sus sus. Sen müziğin oraya gitsene. Bir de başka bir yer daha varmış ya. Bu bir tane oda varmış. Nerede o oda? O oda lazım bana. O oda yok abi. Uf. Hadi gidelim gidelim gidelim. Önüme çıkıyordu bu arada. Önüme çıktı. Ya bu nerede oğlum, bu mallar yok ya. Gidip ölsem mi acaba? Mallar yok abi. Nerede bu ya? Nerede bu şeyler yok oğlum. Mal yok. Mal mal. Mal yok. Mallar şey ya işte bu torbalar yok. Çantaları cebe mi indirdi lan bu acaba? Şey almış olmasın, canavar almış olmasın. O almıştır. Yapar. Bakmadım yok. Burada bakmadım yer kalmadı. Burada kalmadı yer. Başladığımız odaya geldik.
Sabır ya. Ya gel öldür beni, bulamadım. Mallar yok. Ben kabus bitirmiştim bir kere bunu ya. Bir kere bitirdim. De şimdi yok. Burada bir yere şimdi girecek bana. Nerede? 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 Ya aman kodumun ne? Abi dur. Şunları yapalım. Ananı avradını çıktı. Bilmedim ki. Neyse ben arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Daha fazla bu tarz videonun devamını istiyorsanız video like atıp abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Dum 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 dum.